Merhaba arkadaşlar, Mücahit Çelik kanalına hoş geldiniz. Bugün size krampon tanıtacağım. İlk kramponumuz Nike Tiempo arkadaşlar. Bu kramponumuz amatör olarak 140 liradır. Profesyonel olarak kaç para olduğunu bilmiyorum. Dişidir. Giyilmesi çok rahat bir krampon. Hıza göre tasarlanmış bir krampon. Fiyatı 140 lira. Bu da iyi bir krampon. Alırsanız bunu alabilirsiniz. Bir diğer kramponumuz Nike Mercurial. Bu da 126 TL arkadaşlar. İndirim ben aldığımda 126 TL'ydi. Çok rahat. Spor ayakkabı olarak da kullanabilirsiniz. Futbol oynayarak da kullanabilirsiniz. Bunu da alırsanız memnun olurum. Çok güzel bir krampon. Çok rahat. Hem futbol oynarken, basketbol oynarken, gezmeye giderken bunu kullanabilirsiniz. Bir diğer kramponumuz Adidas Messi mi? Evet, Adidas Messi'ymiş. Bu da rahat arkadaşlar. Bunu da alırsınız. Memnun olurum. Çok güzel bir krampon. Messi'nin kramponu, Messi bunu giriyor. Fiyatı şu an 90 TL ya da 80 TL. Ben bunu o fiyata aldım. Çok güzel, rahat bir krampon. Bunu da alabilirsiniz. Bir diğer kramponumuz Nike Tiempo. Arkadaşlar bu kramponla uzaktan çok iyi şutlar çekebilirsiniz. Bu kramponumuzda. Çok güzel bir krampondur. Fiyatını bilmiyorum. Bana bir arkadaşım verdi ama amatör olarak çok güzel, Almanya'dan getirmiş arkadaşım. Yani küçük geliyormuş, bana verdi. Bu krampon da çok güzel. Bunu rahatça kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen ben size kramponlarımızı hepsini göstereyim. Arkadaşlar şu kırmızı olan kırmızı 140 lira. Mavi Cristiano Ronaldo'nun Nike Mercurial Uzay serisi, o da 126 TL. Adidas Messi bu 90 TL'ydi. Bunun fiyatını bilmiyorum. Almanya'dan geldi bu krampon. Evet arkadaşlar, bir tanıtım videosunda sonuna geldiniz. Bu tanıtım videosunu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, üstelik abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.